Depremlerden etkilenen Kahramanmaraşlı çiftçiler yaralarını üretimle sarıyor.
Yapacak bir şeyimiz yok yani, burası bizim toprağımız, burası bizim memleketimiz.
Seralarda ilkbahar mesaisine başlayan çiftçiler, afetin ardından diktikleri domateslerin bakımını ve temizliğini sürdürüyor.
on iki dönüm seramız var. on iki dönümün tamamen hepsi domates üzerine. İşte on dönümün normal kırmızı domates, iki dönümümüzde pembe domates olarak diktik.
Evi depremde hasar gören Ahmet Gökdeniz, topraklarında üretim yapmaya devam edeceklerini belirtti.
Bu şartlarda da devam etmek istedik yani bırakmak istemedik işimizi gücümüzü.
Dulkadiroğlu ilçesinde domates üretimi yapan bir diğer çiftçi de Sertaç Çağlar.
O süreç Allah kimselere yaşatmasın. Yani çok zor bir durum.
Antalya'da başladığı seracılığı dört senedir memleketi Kahramanmaraş'ta sürdüren Çağlar da serada ailecek çalıştıklarını söyledi.
Üretime aynen devam ediyoruz. Yani biz üreteceğiz ki yani memleketimiz kalkınsın. Depremden bir ay sonra yani dikimlere devam ettik. Yani, yani dikmek zorundayız yani illaki yani. Dikeceğiz de. Yani ülkemiz, memleketimiz kalkınacak.
Dört gözle domates hasadını bekleyen üreticiler pazar sıkıntısı yaşamadıklarını vurguluyor.
Biz e, dönümden on ton alırsak normal diyoruz. on tonun üzerine çıkarsak e, iyi aldık diye e, şey yapıyoruz. yüz yirmi ton bir beklentimiz var. İnşallah benim beklentim de on iki dönümde bu sene yüz elli ton.
Mayıs ve Haziran'da hasadı başlayan domatesler başta Adıyaman, Elazığ, Erzincan, Gaziantep, Malatya ve Sivas olmak üzere çok sayıda kente satılıyor.